Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere hepimizin çok iyi bilip yakından tanıdığı havadan bahsedeceğim. Havanın %78'i azottan, %21'i oksijenden ve geriye kalan %1'lik kısmı ise karbondioksit, su buharı ve argon gazlarından oluşmaktadır. Eğer hava olmasaydı dünyamızın sıcaklığı gündüzleri yaklaşık artı 100 santigrat derece ve geceleri ise eksi 100 santigrat derece olurdu. Buradan bile havanın ne kadar önemli olduğunu anlayabiliyoruz. Ayrıca güneşten gelen zararlı ve kavurucu ışıklara karşı hava bizler için adeta bir kalkan görevi görmektedir. Ve yine atmosferimizdeki sıcaklık dengesini de sağlamaktadır. Fakat günümüzde ne yazık ki havanın etkisi geçmişteki gibi değildir. Bunun en büyük sebebi ise sanayi devrimidir. 1900'lü yıllardan itibaren başlayan sanayi devrimi ile beraber atmosfere birçok zararlı gazlar salınmıştır ve bunun sonucunda ise ozon tabakasında delinme ve incelme meydana gelmiştir. Bunun en bilindik sebeplerinden birisi ise mesela hepimizin kullandığı deodorantlarda bulunan CFC gazıdır. Gelişmiş ülkelerin geneli bu gazı yasaklamışlardır. Fakat biz yine de havamız için ve doğamız için dolayısıyla daha fazla önlem almalıyız. Bu yüzden gökyüzü mavidir diyoruz.
Evet arkadaşlar, 4 bölümlük belgeselimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Alparslan arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Bitki, toprak, su, hava elementlerini sizlere anlattığımız, kanalımıza içerik olarak sunduğumuz bu belgeselimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu belgeselimizi yine Mustafa Kutlu Üstad'ın sözüyle bitirmek isterim. Bir şey yap, güzel olsun, huzura vesile olsun, rikkate yol açsın, şevk versin, hakikate işaret etsin. Eyvallah!